Herkese merhabalar. Ben Cesur Başbuğ. Hepinizi sevgi ve saygıyla İstanbul'dan selamlıyorum arkadaşlar. Konumuz çok önemli. Türkmenistan vatandaşları, bu videoyu çok iyi dinleyin, izleyin lütfen. Ve bütün Türkmen vatandaşlarına bu videoyu paylaşın. Çok önemli. Şu ana kadar hiçbir kanalda duyamayacağınız, duymayacağınız bir ilk video olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman elimizden geldiği kadar ilkleri paylaşıyoruz. Sizler için bir şeyler gerçekten yapmak istiyoruz. Çabalıyoruz ve arkadaşlar başarıyoruz. Önemli olan da o, başarıyoruz. Bizi eğer takip ediyorsanız değerli Türkmen vatandaşları zaten biliyor bizim neler yaptığımızı. Yıllardır bu sektörde çalıştığımızı, herhangi bir müşterilerle bir diyalog problemimizin veya herhangi bir farklı bir problemimizin olmadığını biliyor. Yani biz gerçekten bir işi yapıyorsak arkadaşlar yapıyoruzdur. Şimdi bakın arkadaşlar, Türkmen vatandaşlarına nasıl bir müjdeli haber bu? Aslında şöyle bir müjdeli haber vereceğim arkadaşlar. Bir fırsattır bu sizin için. Türkmen vatandaşlarını Avrupa ülkesi Karadağ ve Rusya'ya gönderiyoruz. Peki niçin Avrupa ülkesi Karadağ ve Rusya'ya gönderiyoruz? Onları anlatayım hemen size. Çok kısa arkadaşlar, konuyu toparlamak istiyorum. Şimdi bakın, Türkmen vatandaşları özellikle burada Türkiye'de bulunan vize ihlal etmiş, yani vize süresi dolmuş, Türkiye'de kaçak durumunda olan vatandaşları iyi dinleyin. Kaçak olmayan Türkmen vatandaşları siz de iyi dinleyin. Çünkü sizin için de aslında bu bir fırsat olacak. Özellikle Karadağ bir fırsat olacak arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz ki burada neredeyse birçok Türkmen vatandaşının pasaportu yıl sonuna kadar geçerlidir. Yani 2024 yılının 31 Aralık'ına kadar birçok Türkmen vatandaşı pasaportunu uzatmıştır. Ama gidip yeni bir pasaport alamıyor. Peki niye alamıyor? Çünkü birçok Türkmen vatandaşı özellikle bu işte pandemiden sonra kaçak durumuna düştü. Bir türlü de toparlayamadı. Kaçak durumunda olduğu için Türkmen vatandaşları şunu düşünüyor. Diyor ki ben Türkiye'den çıktığım zaman zaten deport olacağım. Bu sefer Türkmenistan'a gittiğim zaman oradan da deport olacağım. Türkmenistan'da istihdam yok. Yani iş alanı geniş olmadığı için para kazanamayacağım. Neredeyse aç durumunda olacağım. Çünkü Türkmenistan'da, Türkmenistanlar çok iyi biliyor. Şu an her şey gerçekten çok yüksek. Çok yüksek fiyatlar. Neredeyse Türkiye ile aynı fiyatı olmuş her şey. Yani sebze, meyve olsun, şu olsun, bu olsun. Şimdi bunu düşünen bir vatandaş diyor ki ne olursa olsun Türkiye'de kaçak durumunda olsam da dayanmam lazım. Yakalanana kadar dayanacağım. Yakalandığım yerde de zaten deport olacak. Herhalde şunu söylememe gerek yok. Her yerdeki uygulamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'de göç idaresi özellikle bu konularda sert bir politika izlediğini, sergilediğini de görüyorsunuz. Yani artık gerçekten kurallar Türkiye'de göç alanında kurallar çok sıkı bir şekilde denetleniyor ve işliyor arkadaşlar.
Şimdi birçok yine Türkmenistan vatandaşın çözüm yolu aradığı için dolandırıldığını da görüyoruz. Çünkü umutla ya işte ben insani ikamet izni alırım, yok ben bilmem ne ikamet izni alırım. Birçoğu da parasını harcıyor, maalesef dolandırılıyor, oturma izni de alamıyor. Arkadaşlar hayallere kapılmayalım. Gerçekleri konuşalım, hayallere kapılmayalım. Burada şu an yani Türkiye'de bulunan Türkmen vatandaşları vize süresini doldurmuşsa, kaçak durumdaysa oturum izni alamaz arkadaşlar. Yalandan ne hayal satalım ne de hayallere kapılmayalım. Şimdi bu vatandaşlar peki ne yapabilir? Nasıl kurtulabilir? Bakın arkadaşlar, siz eğer Karadağ'a gidip Karadağ'da siz Türkmen vatandaşları veya bakın kaçak durumunda olan Türkmenlerden bahsediyorum şu an. Siz Karadağ'dan bir oturum izni alırsanız veya Rusya'dan gidip patent alabilirseniz en azından Türkmenistan'a gittiğiniz zaman deport edilmeyeceksiniz. Bakın Türkiye'den zaten deport edileceksiniz çıktığınız zaman. Yani deport edileceksiniz derken siz yakalanırsanız deport olursunuz, çıkış yaparsanız da giriş yasağı verirler size. Yani buraya gelemeyeceksiniz, Türkiye'ye gelemeyeceksiniz. Peki Türkiye'ye gelemiyorsanız en azından şunu yapın arkadaşlar. Türkmenistan'dan çıkışınızı sağlayın. Bu çok önemli bir şeydir. En azından gittiğiniz zaman oradan çıkışınız olsun, garanti olsun. Çünkü Türkiye'ye gelemiyorsunuz. Dubai'ye gidebilirsiniz, Avrupa'ya gidebilirsiniz Azerbaycan üstüne, Rusya'ya gidebilirsiniz. Yani birçok ülke var, sadece Türkiye yok ki gidebileceğiniz. Zaten birçoğunuz şu an, ben bunu da biliyorum, Türkiye'de kalmak bile istemiyor, gitmek istiyor ama sırf orada Türkmenistan'dan deport edilecek diye korkusundan gitmiyor. Çünkü doların yükselmesinden, euronun yükselmesinden dolayı rahatsız olan birçok Türkmen vatandaşını, daha doğrusu etkiliyor. Bu Türkmen vatandaşlarını da etkiliyor. Türk vatandaşlarını, bizi de etkiliyor, sizi de etkiliyor arkadaşlar. Herkes niçin burada? Daha güzel şartlarla çalışmak için Türkiye'de. İşte aldığınız parayı euroya çeviriyorsunuz, dolara çeviriyorsunuz, memleketinize gönderiyorsunuz ama her ay aldığınız para düşüyor. Kiranıza bile yetmiyor arkadaşlar. Ben bunu da biliyorum ki birçok Türkmen vatandaşı farklı ülkelere gidip para kazanmak istiyor ama çıkış yapamıyor arkadaşlar. Bunlar mümkün. İşte biz burada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Türkmen vatandaşlarının, bakın burayı iyi dinleyin. Türkmen vatandaşlarının Türkmenistan'dan deport edilmemesini sağlıyoruz. Türkiye'den değil. Bakın burayı iyi dinleyin lütfen. Biz şunu söylemiyoruz size. Türkiye'den çıkış yaptığınız zaman deport edilmeyeceksiniz. Deport edileceksiniz Türkiye'den. Ya da giriş yasağı koyacaklar size Türkiye'den çıkış yaptığınız zaman. Ama en azından Türkmenistan'a siz girdiğiniz zaman Türkmenistan'da sizi deport etmeyecekler. Niçin? Çünkü elinizde bir oturma izni olacak arkadaşlar. Elinizde bir oturma, yasal bir oturma izni olduğu için sizi Türkmenistan'dan deport etmeyecekler. En azından Türkmenistan'a gittikten sonra da oradan çıkıp başka ülkelere geçip hayatınızı orada devam ettirebilirsiniz. Daha sonra zaten Türkiye'den giriş yasağınız kalktıktan sonra da Türkiye'ye gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da mümkün. Peki Karadağ kaçak olmayan Türkmenler de gidebilir mi veya niçin gitmeli? Bakın arkadaşlar, Karadağ kaçak olmayan Türkmenler de gidebilir. Kaçak olmayan Türkmenler de Karadağ'dan oturma izni alırlarsa Karadağ üzerinden Avrupa'nın diğer ülkelerine oturma izni alması daha kolaydır. Türkmen vatandaşları lütfen iyi dinleyin bu videoyu. Ve dediğim gibi herkesle de paylaşın. Karadağ'a gidip siz Karadağ'dan oturma izni alırsanız Karadağ üzerinden Avrupa'nın diğer ülkelerine, örnek veriyorum işte Almanya'sı, Belçika'sı, Polonya'sı, artık nerede çalışacaksanız oralara vize almanız daha çok kolaydır. Çünkü şu ana kadar eminim ki bir tane Türkmen vatandaşı belki de o yolu gitmemiştir, denememiştir, bilmiyordur. Eğer yaparsanız emin olun çok rahat bir şekilde vize alacaksınız. Birçoğunuz şu an Azerbaycan'a gidiyorsunuz ya. Azerbaycan'da aylarca bekleyen ben Türkmen vatandaşlarını biliyorum ki Polonya randevusu bekliyor. Ve hala bana bugün dün yazanlar var. Cesur Bey davetiyem geldi Azerbaycan'dan 6 aydır bekliyorum. Yeğenim gitmiş 7 aydır Azerbaycan'da bekliyor. Arkadaşlar düzensiz olmayın lütfen. Bakın randevunuz geldikten sonra Azerbaycan'a giriş yapmanız lazım. Çünkü Polonya randevuları çok geç veriliyor. Ve şu an ben zaten Polonya'dan davetiye bile getirmenizi tavsiye etmiyorum. Eğer birisi size Polonya'dan davetiye getiriyorsa bu işlem çok zordur ve garantisi neredeyse hiç yoktur arkadaşlar. Onun için bu şeylere dikkat etmeniz lazım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, kaçak olan vatandaşlar da bunu yapabiliyor. Burada şu an vize süresini ihlal etmiş Türkmen vatandaşları da yine nitekim Karadağ'a gidip oturma izni alıp onun üzerinden de diğer Avrupa ülkelerine gidiyor. Yani illa da siz gittiniz Karadağ, örnek veriyorum, veya Rusya olsun. Rusya'da bunu yapabiliyoruz. Rusya'da gönderebiliyoruz. Rusya'dan da patent alıp Türkmenistan'a girişinizi sağlayabiliyoruz. Bunu da yapabiliyoruz. Siz örnek veriyorum Karadağ'a gittiniz. Türkiye'de vize süreniz bitti. Oradan da siz oturum izniniz olduktan sonra vize alıp yine Schengen ülkelerine geçiş yapabiliyorsunuz sıkıntısız olarak. Yani illa da Türkmenistan'a dönmenize gerek yok. Ben dönmek isteyenler için söylüyorum ki en azından döndükleri zaman deport edilmeyecekler. Siz dönmeden de oradan vize alıp diğer Schengen ülkelerine geçiş yapabiliyorsunuz. Hem de problemsiz olarak bunu yapabiliyorsunuz. Nitekim Karadağ'da çalışmak istiyorsanız da turistik alanlarda çalışabiliyorsunuz. İşte oteli olsun, restorana olsun, Bu sektörlerde gastronomi alanında daha çok iş yerleri var. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an Karadağ'da yeni yeni inşaat alanları da gelişmeye başladı. İnşaat alanlarında da işçiler arıyorlar. Yani bir Türkmen vatandaşı oraya gittiği zaman bu işlerde de çalışabiliyor ve tekrar ediyorum, oradan vize alıp Schengen ülkelerine gidebiliyor veya oradan oranın oturma iznini aldıktan sonra Türkmenistan'a gidip pasaportunu değişip tekrar dönebiliyor. Karadağ'a dönebiliyor. Türkiye değil. Çünkü siz çıkış yaptığınız zaman Türkiye'den giriş yasağı alıyorsunuz ve yakalanırsanız da deport ediliyorsunuz. Ama bu bir çözümdür arkadaşlar en azından. Niçin çözümdür? Çünkü birçoğunuz gidip Türkmenistan'dan çıkmaktan korkuyor. Yani aslında Türkiye'den değil, Türkmenistan'dan deport edilmekten korkuyor. Çünkü Türkmenistan'dan deport edildiği zaman bütün şanslarını kaybediyor. En azından dediğim gibi Dubai'ye, şuraya, buraya veya farklı Avrupa ülkelerine geçiş yapabilir. Ondan da oluyor. Hem Türkiye'den oluyor, hem Türkmenistan'dan oluyor, hem Avrupa'dan oluyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu büyük bir fırsattır Türkmen kardeşlerimiz için. Konuyu da toparlayacak olursak en azından biz sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki Türkiye'den çıkış yaptığınız zaman Türkmenistan'dan deport yemeyesiniz. Ve bunu da emin olun ki sizinle birlikte başaracağız arkadaşlar. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki burada vize süresi bitmiş, yani kaçak durumda olan Türkmen vatandaşlarının başka bir yolu yok. Bu yıl sondur. Çünkü niçin? Pasaportunuz da bitiyor. Yani onu değişmeniz lazım. Gelecek için, yeni bir hayat için, güzel bir yaşam için o değişilmesi lazım arkadaşlar. Yılın sonuna kadar da ben arkadaşlarımla da görüşüyorum. Neredeyse Türkiye'de Türkmen kalmayacak diye düşünüyorum. Niçin? Biliyorsunuz Göç İdaresi'nin uyguladığı sıkı bir yabancılarla ilgili göç politikası var ve bu yüzden de artık eskisi gibi esnek değil. Neredeyse her yerde Göç İdaresi'nin arabaları var, kontroller var ve gördükleri yerde eğer kaçaksanız yakalayıp işlem yapıyorlar. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza şimdiden abone olacağınız için herkese teşekkür ederim. Videoyu lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da bilgilensin en azından. Hoşça kalın arkadaşlar.